Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan. Evet arkadaşlar, bu sefer çok güzel mod buldum arkadaşlar. Granny modu, efsane mod buldum. Evet, şu an modu bakalım tahmin edelim bakalım hangi mod. Evet arkadaşlar, şimdi Granny banban oldu arkadaşlar. Hani bunu biliyorsunuz bak, Banban oyunu. Dur biraz inceleyeyim arkadaşlar. Bu bence Garten of Banban arkadaşlar. Bunu Granny modunu yapmışlar vallahi. Hiç inanamadım. Bak şu arkadaşlar, şu yırtık bak. Şu yırtık bence Banban Granny oldu. Şimdi arkadaşlar bunu oynayacağız. Ama siz de abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Bizim Granny nerede? Burada. Hazır mısınız? Başlıyorum. Arkadaşlar yine açılış böyle. Dur, ters oldu galiba. Arkadaşlar bakın Granny banban hala arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Anlamı da böyle. Grand of Banban Granny. Poppy Playtime diyor arkadaşlar hem de. Aa, Poppy Playtime karakteriymiş galiba arkadaşlar ya. Şu Poppy Playtime, şu Banban arkadaşlar. Bak fark ediyor musun? Bak VS diyor. İkili VS maçı galiba. Bak Granny bu. Poppy Playtime bu. Banban Granny modu nasıl oynuyoruz? Ama siz de abone atmayı unutmayın. Arkadaşlar size son lazım ya. Arkadaşlar başlıyorum. Hazırsanız başlayalım mı? Evet, Granny banban oldu. Başlıyorum. Allah bismillah. Hazırsanız başlıyorum yani. Oo, açılış böyle baksanıza. Vay bir değişik vallahi. Aynı şey gibi, Popülarite gibi yapmışlar vallahi. Hadi başlayalım arkadaşlar. O zaman siz de abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone atıp destek verebilirsiniz. Şu an başlayalım. Abi telefon yan dönmüyor ki ya. Bence böyle masada kalacağız. Evet, şu an başlayalım. Daha iyi bir oldu. Oo. Arkadaşlar vallahi odaya geldik gene. Aa, şu bizim odamız böyle baksanıza. Tam onlar bir niye değişik yapmışlar? Şey gibi değil mi? Disco gibi yapayım mı? Tam onları böyle bak disco gibi yapmışlar. Aa işte bak bam bam bu. Bu da galiba popülerite olmalı. Selamünaleyküm. Oo, bunu ne böyle yapmışlar? Aa. Dur, Granny geliyor mu acaba? Granny nasıl acaba? Granny'yi merak ettik. Aa, Banban Granny. Aa işte baksanıza aynı tıpı tıpı aynı yapmışlar. Ay Banban Granny'yi kaybettik ya. Vurdum bana sizi göstereyim derken ama. Çok güzel olmuş. Ben bir telefonu tutuyorum ya. Kamera şurada bak. Kamera şurada. Kamerayı fazla ellemeden size göstereceğim de.
Öldük ya. Dur. Mesela aşağı inmemiz lazım ha. Selamünaleyküm. Aa, şu görünüm odası böyle. Dur biraz yukarı çıkalım da. Aa, Banban mutfağı. Aa, şu Granny banban oldu. Banban Granny geliyor. Abi nasıl oldu bizi ya? 2 dakika olmadım ben valla. 2 dakika öldüm ya. 2 dakika öldüm valla. Ama ölmemem lazım ama. Ölmemem lazım. Evet, ölmemem lazım aslında benim. Biraz bu ortada inceleyeyim. Burası banyo. Zaten biliyorsunuz. Burası mutfak. Ha, o salon güzel yapmışlar valla. Evet, hatta Banban resmi var. Evet, şimdi Granny gelecek. Ha, Granny banban Granny geliyor. Banban Granny geliyor arkadaşlar. Granny banban oldu. Baksanıza arkadaşlar. Aynı yapmış ya, baksanıza. Yüzü bile aynı yani. Evet, şimdi kapı açmam lazım. Granny'miz geliyor oraya doğru. Kaç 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 kaç. Abi. Ay kapıyı açamadım ya. Elezi yoktu orada. Abi benim bahçeye inmem lazımdı. Dur bir dakika, ben bahçeye inmem yok, solda var. Şeyler açarız. Benim aşağı inmem lazım şimdi. Arabaya bulmam. Araba da var değil mi? Dur. Arabaya inmenin başvuru var. Oradan bulacağız. Şimdi bizi Granny görürse şeyler şimdi yapar. Granny yakalamam lazım. Selamünaleyküm. Ha, burası böyle olmuş. Odalar böyle. Haydi lan. Abi Granny geldi şimdi hadi. Ah kırdım vallahi buraya. Hadi lan. Ha vallahi kırdık buraya. Ben Granny gelmez şimdi ama. Evet, Granny şimdi gelmez. Granny ben atlattım artık yukarıda. Hadi bak, hazır mıyız Aşır? Aşağı inmedik. Aşağı inelim. Evet, Granny gelir şimdi. Evet, şimdi Granny gelir. Granny geliyor mu? Granny gelmiyor ya. Aa, Granny geliyor lan. Ne zaman geldi bu kadın ya? Aa, aşağısı lav olmuş. Aa, Banban Granny geldi Aşır. Yerler lav olmuş baksanıza. Yerler lav kaynıyor. Abi yere niye lav yapmışlar? Hakikaten şaşırdım ben ya. Yerler lav olmuş.
Hakikaten ya. Şaşırdım ben ha. Yerler niye lan? Aynı Minecraft gibi değil mi bu da? Ha vallahi Minecraft gibi ya. Minecraft üstüne lav koysunuz ya. Onu tabaka lav olmuş. Aa, hakikaten şaşırdım ya. Dur bir dakika. Bizim arka bahçeye bakmamız, arka bahçeye bakmadık ya. Arka bahçe ne açılmadı bende? Aa, açılıyor. Arka bahçe hakikaten değişmemiş. Arka bahçe böyle. Evin dışı böyle arkadaşlar. Arabaya da baktık zaten. Karpuzu buldum yine. Granny geliyor mu? Banban Granny geldi gene. Son gün zaten valla. Kaybettik. Evet, şimdi ölüm sahnesi arkadaşlar. Evet. Granny şimdi bizi öldürecek. Banban Granny arkadaşlar sahnesini inceleyeceğiz. Ha, şimdi hazır mısınız? Granny Banban moduyla ölüm sahnesi. Evet, şimdi hazır mısınız? Bak Granny banban oldu. Çok tatlı ya. Banban modu. Evet işte bu gözü bile aynı yani. Bak gözü bile aynı. Vurdu. Kaybettik. Evet, gelmedi böyle arkadaşlar. Gelmedi sonu böyle oldu. Evet, videomun sonuna gelelim arkadaşlar. Başka modları geliyor. Yeni modlar için takipte kalın. Abone olun. Abone tuşuna basın lütfen. Evet arkadaşlar, Instagram kanalımız var. Instagram hesabımda paylaşıyorum onu. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.